My name is Phoenix dedim be adamım. Evet arkadaşlar, bugün One Block Skyblock oynuyoruz. Evet, birkaç deneme yaptım ama hardcore basardım da on beş dakika sınırlaması var işte. Ne yapalım? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Hardcore daha birinci bölümü attım ama ikinci bölümü atamıyorum. Çünkü yirmi dakika üstü ve bana yirmi dakika üstü izin vermesi lazım. yirmi dakika üstü izin olmayınca hiçbir şey yapamıyoruz. Ben zaten Skyblock videolarında bu yüzden atamıyorum. on beş dakikadan kısa olması lazım. Daha uzun. O yüzden hep ben daha video atmadan önce çekmiştim. Videolarım olmasını bekliyorum biliyorsunuz. Şöyle ki hemen yapalım. Domuz. Tamam. Hallettik. Burada sıkıntı yok. Aa, tavuk çıkabilir. Deneriz. Deneriz. Bir alan yapalım da. Arkadaşlar yavaştan alan yapmaya başlayalım. Şöyle. Bunun bir taktiği vardı. Şöyle tam bloğu bir alt tarafa da koyabiliyorduk. Bir şekilde yapıyorduk da nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. Şu an şöyle bir çevireyim bunu. Arkadaşlar bu alanı çok da büyütmeyeceğim. Ya büyüteceğim de şimdilik büyütmeyeceğim. Çünkü bir tane mob şey geldiğinde direkt bitiyoruz. Bu alanda sadece su toprakları koydum ki çim yayılsın. Hatta bunu da alacağım. Evet, bunu da alacağım. iki, üç, dört, beş. üç, bir, iki, üç, dört. Dur. bir, iki, üç, dört.
Yanlış yaptım galiba biraz ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, değil mi? üç, üç, tamam. Aynen. Şöyle yapalım. Şimdi böyle yapalım. Devam edeceğim. Evet. Ben hatta biraz hızlı bir şekilde bu, bu bölümü geçeyim. Diğer bölümde konuşmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bu bölümü geçtik. Şimdi şöyle yapacağım. Şuradan bir yol çekeceğim. Hatta ne tarafa çekeyim? Bu tarafa çekeyim. Bu tarafa da farm yeri falan yapalım. Dur dur dur. Bura biraz uzak olsun. Bura hayvan yeri falan olacak. O yüzden farm yeri dediğim hayvan yeri yani. Şöyle az büyük yapalım. Buranın içi full toprak olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar ben buraları yuvarlak yapacağım ama şu an malzemem az. Bu yılda çok önem veremeyeceğim. Yakında yaparız. Tamam. Tamam, aynen aynen aynen. Şu an bu ilde o kadar önem vermeyeceğim. Ama diğer bölümlerde bu ilde önem vereceğim. Şöyle şöyle bir yer çekelim. Şu an benim kepazeliği göreceksiniz. Mükemmel bir kepazelik olacak. Hadi bakalım. Siz gidin. Arkadaşlar şu an bana çakıl lazım. Olursa bir tane toprağımız olur. Bu şekilde toprakları çoğaltabiliriz.
O zaman ben biraz toprak kasayım. Önemli bir şey olursa gelirim. Hızlandıracağım buraları. Evet, önemli bir şey oldu. Piu. Piu. Tamam, devam ediyorum ben. Hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, ağacımız büyüdü. Evet arkadaşlar, çok önemli bir şey. Az önce iki tane tavuk geldi ve bir tane koyun geldi. Ama önemli bir şey tabii ki de yani koyun. Ha bu arada blokta ilerlemeyiz. Oley, devam edelim. Et bakalım. Şurayı kırıp buraya koyacağım crafting'i. Bu şekilde sınırsız ağacımız var artık. Gece oluyor. Isık var. Isı şeylerin oraya koyacağım. Burada doğmazlar. Burası. Ama ama koyun yapma. Yapma bak. Korkutuyorsun beni. Şuraya koyacağım. Tavuk sen de korkutuyorsun. Ama tavuk kardeşler bakın yapmayın. Şimdi şöyle hemen çit çekelim. Ama bak ben dedim, ben yapmayın dedim. Biraz alalım. Ama yapma işte şöyle şeyler. Arkadaşlar yapmayalım böyle şeyler. Ben niye oraya koydum? Oraya, oraya kıracağım. Bir tane de kapı yapmam lazım. Su alanı da doldurmam lazım.
Koyun bak gidip orada toprakları yeme ya. Döverim. Dövmem de buraya seni hapsederim. Vallahi hapsederim. Bir tanecik tekne yapıp koyunu artık götürelim. Tavukları önce bir götürelim. Gel. Siz şimdilik durun, takılın siz. Gezmeyin çok. Şöyle bir tekne yapıp da koyunu götürelim. Tüt tüt beyefendi. Tüt tüt yani. Taksi geldi, taksi. Taksi geldi hanım. Hayır gel. O aslan mı atladı? Heh. Binin, aferin. Aferin. Çit kapısı yapamadığım için makas yapama, makas da yapamam. Ya abi vurmak istemiyorum su. S F üç B. Evet. F üç B. Tamam. Aa, ağaç. Ağaç. Orada ağaç var. Evet, aldım ağaç. Artık bir tane daha ağacımız var. Şu sandıklardan da küçük bir sandık yapayım şöyle. Malzeme çok fazla gelirse buraya koyarım. Evet, devam edelim. Devam edelim. Ama önce F üç B'yi kapatalım. Tamam, devam edelim. Yeme. Yeme. Lan tek gitmiş biliyor o. Hiç yeme. Kapı açık. Hadi gir. Hadi hadi. Hadi pıs pıs. Ama inekçik yapma. Çok, çok riskli bir yerde duruyorsun. Bak buraya şey koydum, gel. Geç otur. Demin korkudan yaptım. Yoksa kaybedemem.
Bu tek yerden geçemez. O yüzden burayı kıralım. İlerle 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 ilerle. Tek mahallesinden adam getirdim. Ben kaçar. Şunu da götürelim. Abi ama bak çok riskli yerlerde duruyorlar bunlar. Evet, devam edelim. Şuradan götürelim. Tamam. Bundan sonra gelenleri öldürelim. Bundan sonra gelenleri öldüreceğiz. Şöyle ikili yer yapayım dedim. Bu şekilde hem daha hızlı yayılır böyle çaprazlı bir şekilde. Yani güzel olur. Evet, bu bundan sonra gelenleri öldürelim dedim. Hop aldım. Şu şeyi kıralım, gidelim. Hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi o geldi. Boş ver yolu. Tamam. Evet, bundan sonra mob seyri gelecek. Yani buradan fazla kazmayacağız. Şurada